Bilmek arasındaki farktan bahsetmiştik. Biz İslam'ın gereklerini biliriz, imana ise inanırız. Yani iman inanç, inancımızdır bizim. Ne demek istiyoruz? İslam ve iman kavramlarının birbirinden farklı olduğunu, Müslüman ve mümin kavramlarının da birbirinden farklı olduğunu vurgulayacağımız bir konu başlığındayız. İlk olarak inancı tanımlayalım. İnanç bir dine bağlanma ya da bağlanmama durumudur. Yani inançsızlık da aslına baktığınızda bir inançtır. Akide kavramı var. Akidenin çoğulunu duymuşsunuzdur. Akaid, ee, İslam akaidi. Bunu mutlaka duymuşsunuzdur. Akide biraz daha az zikredilir. Dinin inanç sistemidir. O da. İslam akaidi, İslam dininin iman esaslarını konu edinen ilime verilen isimdir. Peki İslam nedir? İslam'ı biz iki anlamda tanımlayabiliriz. Bir özel anlamda tanımlayabiliriz, bir de genel anlamda tanımlayabiliriz. Nasıl? Şöyle ki Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar gönderilen tüm dinlerin genel adıdır İslam. Yani Hristiyanlığın hak olduğu dönemde, Yahudiliğin hak olduğu dönemde, e, putperestliğin olduğu dönemde Hanefi, Hanif, Haniflik olarak kalan e, insanların yaşadığı dinin adı da İslam'dır. İslam bunları yok sayarak gelmemiştir. Özel tanımında ise son dinin adıdır İslam. İslam dinini kabul eden kişiye de Müslüman denir. Peki iman nedir? İnsanın kalpten kuşkusuz inanmasıdır. İslam'a böyle inanan kimse ise mümin denir. İman esaslarını zikredelim burada. Bir İslam'ın şartları var, bir de imanın şartları var. İman esasları olarak bu konuyu ele alalım. Allah'a iman, meleklere iman, peygamberlere, ahirete, kaza ve kadere iman şeklinde, kitaplara iman şeklinde altı başlıkta biz iman esaslarını ele alıyoruz. İman esasları nerede sabit? Amentü dediğimiz amentü duasında geçenler. Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayet-i kerime, Nisa suresi yüz otuz altıncı ayet-i kerime. Yani iman esasları ayet-i kerime ile sabittir. Şimdi geldik. İman kalp ile tasdik, dil ile ikrar. Belki bunu e, duymuşuzdur günlük hayatımızda, konuşmalarımızda da. Bu nedir? Birazcık bunu açalım şimdi. İman kalp ile tasdiktir. Öncelikle tasdik kelimesinin anlamına bakalım. Tasdik onaylamak demektir. Bir insan iman edeceği e, inancın kalbinde tasdik etmelidir, onaylamalıdır. İman ilk en temel seviyede kalp ile tasdiktir. Peki ben bir şeyi kalbimde tasdik ettim, onayladım. Bu yeterli midir? Hayır. Aynı zamanda benim bu inancımı dil ile ikrar etmem, açıkça söylemem gerekir.
Bu gereklilik e, zor durumlar dışında, yani insanın ölümünün söz konusu olmadığı, tehdit altında olmadığı durumlar dışında bahsediyoruz. İman dil ile ikrardır. Peki bu kadar mı? İman kalp ile tasdik, dil ile ikrar ve ameldir'i de burada zikretmiş olalım. Amel dediğimiz şey ise ibadettir. Kalbimde inandım, inancımı dile getirdim ve gereği olan ibadetlerimi yapmaya başladım. İmanın gerekliliğidir bunlar. Burada kelime-i şehadet var, bir de kelime-i tevhid var. Kelime-i şehadet eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Kelime-i şehadet ve kelime-i tevhidi neden burada zikrettik? Kelime-i tevhide de bakalım. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Allah'ın peygamberidir. Niye bunları burada zikrettik peki bakalım? Kelime-i şehadeti ve kelime-i tevhidi kalben inanarak söyleyen bir insan İslam'a, İslam dairesine girmiş oluyor ve Müslüman olmuş oluyor. Bu şekilde Müslüman olmuş olan kişi icmali bir imana sahip oluyor. Bizim ailemizden aldığımız e, inancımız da imanımız da neymiş? İcmali bir imanmış. Ancak bu imanın gereklerini araştırıp dini köklü hale getirmeye çalışıp bunun için çabalayan kişinin imanı ise tafsili iman, yani icmali imandan daha üstün bir imandan bahsediyoruz. Böyle bir imana sahip olmayı da Allah cümlemize nasip etsin inşallah. Şimdi geldik inanıp inanmama durumlarına göre insanlar. Ben kendi sınavımda da bunu soru olarak sordum. Bu güzel bir, bu önemli bir konu, güzel bir soru. Bakalım e, inanıp inanmama durumuna göre en olumludan başlayalım. İnsanlar, biz müminiz Allah'ın izniyle. Allah'ın vahyine kalbimizden inanan insanlarız. Buna inanmasaydık tam zıttı, kafamızda kodlayalım diye bu şekilde söylüyorum. Kafir, Allah'ın vahyini inkar eden kişi. Allah'ın vahyini kalben kabul ettiği hal, kalben kabul etmediği halde diliyle kabul et, ediyormuş gibi davranan kişi ise münafık. Allah'ın varlığını kabul edip ona ortak koşan, şirk koşan kimse ise müşrik. İnanıp inanmama durumlarına göre insanlar dörde ayrılıyorlar. Şimdi İslam bilgiyle aynı mıdır? İslam bilgiyle, iman bilgiyle aynı değildir.
İman bilgiyi aşan bir şeydir. Yani bilgi zihindedir, iman kalptedir demiştik zaten. İnandığımıza kalpten bağlılığımız, e, birazcık da kalben e, teslim olmamızla alakalı bir boyut. Bu noktada taassuptan kaçınmamız gerekiyor. Nedir taassup? Bir şeye körü körüne bağlanmak, sorgulamadan ne söyleniyorsa kabul etmek bağnazlıktır diğer anlamında e, kullanılan kelime. Taassup ve bağnazlık bu noktada önemli anlam olarak. Bundan da kaçınmamız gerekiyor. Edindiğimiz bilgiyi zihnimizle, ardından vahiy ile, ardından sünnetle, e, ardından duyu bilgimizle kontrol etmemiz e, gerekiyor, sorgulamamız gerekiyor. Bu neyi sağlar? Bu şunu sağlar. Taklidi iman. Biz dünyaya geldiğimizde ailemizden bir iman inancına sahip oluyoruz. Taklidi bir imana sahip oluyoruz ama biz ne ergenlik dönemi itibariyle aklımız bir şeylere ermeye başladıktan sonra bu imanımızı tahkiki imana ulaştırmaya, yani araştırarak, sorarak, soruşturarak kendi elde ettiğimiz verilerle doğru sorular sorup doğru sonuçlara ulaşarak tahkiki iman seviyesine çıkartmakla mükellefiz. Taklidi imana sahip olan kimseye mukallit deniyor. Bu da kitabımızda geçtiği için önemli. Şimdi imanın geçerli olmasının şartları var. Bir iman nasıl geçerli olur? Şartları var. Bakalım. İmanın geçerli olması için öncelikle kişinin özgür olması gerekir. Yani bir insanın zorla iman ettirilmesi diye bir şey yoktur. Zaten Peygamberimiz de e, kolaylaştırın, zorla, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin demiştir. Kimseye zorla iman ettirme gibi bir şey yoktur. E, o noktada dikkat edilmesi gerekir. Bütüncül olmalıdır. Ben Allah'a inanıyorum, peygamberlere inanmıyorum. Ben Allah'a inanıyorum, meleklere inanmıyorum gibi bir durum söz konusu değildir. İman bütüncüldür. Amentü dediğimiz şeye e, amentü billahi e, ve melaiketi ve kütübü ve rusulihi diye başlayan amentü esaslarının hepsine bütün olarak inanmamız gerekir. Mutedil olmalıdır. Nedir mutedil olmak? Ee, şöyle ki ben kesinlikle cennete gideceğim. Ee, benim ben eminim, benim yerim garanti demekten de kaçındığımız, kaçınmamız gerektiği gibi ben kesinlikle Allah beni affetmez deyip tamamen vazgeçmekten de kaçınmamız gerekir. Korku ile ümit arasında olmalıdır iman. Yani insanız, hatalarımız olabilir, tekrarlamamamız gerekir. Bunun için çabalamalıyız. Ancak Allah inşallah biz kullarını affeder e, şuurunda yaşamaktan bahsediyoruz. Geldik farklı bir bahse. Amel imandan bir cüz müdür değil midir? Bu ne demek?
Amel ibadet demek. İman, anlattığımız iman esaslarını da düşündüğümüzde, yani ben inançlı bir insanım. Bu inancıma rağmen namaz kılmıyorum ya da işte ibadetlerimi yerine getirmiyorum, amellerimi yapmıyorum. Bir cüz müdür, bir parça mıdır? İmanın içinde amel nedir ki bana nasıl bir etkisi olur? Bu noktada iki tane görüş var. Bunlardan ilki amel imandan bir cüzdür. İm, amelini yerine getirmeyen iman dairesinden çıkar diyen bir görüştür. Biz e, genelde bu görüşü çok doğru bulmayız. Yani bu doğru bir söylem değildir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala'nın affediciliğine vurgu yapan pek çok ayet-i kerime vardır. Bizim için kabul edilen görüş iman ile amel birbirini tamamlar. İman kalp ile tasdik, dil ile ikrar ve ameldir. Amel insanın imanını kuvvetlendirir ve onu tehlikelerden koruyan bir esastır. Yani bu noktada iman dairesi, amelimiz bizim imanımızın tahkike ulaşmasına ve bizim iman dairesinde kalmamızı yardım eden, kalmamızı kolaylaştıran bir vesiledir diyelim. Her ünitenin sonunda iki tane ayet-i kerime var. Bu ayet-i kerimenin e, meali ve tefsiri zikrediliyor. Şimdi öncelikle meal ve tefsiri bir tanımlayalım. Meal, Kur'an-ı Kerim'in tercümesi diye bir e, ifadeyi hiçbir zaman duymayız. Neden? Kur'an-ı Kerim Allahü Teala'nın e, Allahü Teala'nın mesajıdır. Biz Allahü Teala'nın mesajını tam anlamaktan aciz kullar olduğumuz için tercüme yerine meal kullanmalıyız. Yani biz anladığımız kadarıyla e, algılıyoruz anlamında meal deriz. An, e, ancak bu yeterli değildir. Yani biz o dönemi bilmediğimiz için, Arap dilinin şartlarını, kurallarını tam anlamıyla bilmediğimiz için yine de anlamada eksiklerimiz vardır. Bu anlamda Arap diline hakim olarak Kur'an'ı yorumlayan ilme ise tefsir ilmi denir. Tefsir alimleri vardır. Biz o alimlerin tefsirlerinden edindiğimiz bilgilerle anlarız. Şimdi bu ünitede iki tane ayet-i kerime var. İsra suresi otuz altıncı ayet-i kerime, Mülk suresi yirmi üçüncü ayet-i kerime. İsra suresi otuz altıncı ayet-i kerimenin mealine bakalım. Hakkında bilgin olmayan şeyin ardına düşme çünkü kulak, göz ve gönül bunların hepsi ondan sorumludur. Bu ayetin bizim anladığımız kadarıyla bir anlamı. Bunun şimdi tefsirine bakalım. İnsan duyu organlarından hesaba çekilecektir. Bilgisi olmadığı konularda konuşmamalıdır. Bu, biz bu ayetten bunu anlamalıyız. Evet arkadaşlar, bu çok önemli bir şey. Allah korusun e, dedikodu, gıybet e, ve insanın İnsana düşman olmasına sebep olan şeyler. Allah bizleri muhafaza etsin diyelim. Mülk suresi yirmi üçüncü ayet-i kerimeye bakalım. De ki sizi yaratan işitme duyusu, gözler ve kalpler veren odur. Ne az şükrediyorsunuz. Bu mealiydi. Tefsirine bakalım. İnsan nimetini en iyi şekilde kullanıp şükretmelidir. Duyu organlarımızdan bile biz e, hesaba çekilecek kullarız. Bunun şuurunda olmamız gerekir. Evet arkadaşlar, birinci ünitenin sonuna geldik. Şimdi kitaplarımızı önerelim. Sonra e, ikinci ünite ile devam edeceğiz. Ara ara soru çözüm videoları da paylaşmaya çalışacağım. Eğer konuyla ilgili sorunuz varsa e, videonun altına bırakabilirsiniz. Şimdiden başarılar dilerim. Faydalara vesile olması ile diyelim. Selam ve dua ile.